Sevgili dostlar, bugün tek hedefimiz eğitim. Çok önemli de bir isme sahip, çok önemli bir başkana sahip bir STK'yı ziyaret etme fırsatı buldum. Henüz STK olmamakla birlikte 120 kişiyi temsilen buraya geldim. Kadının Adı Var platformu adına buraya geldim. Bütün dostlarımı da selamlıyorum. Bizi çok güzel ağırladıkları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu arada sevgili başkan kendisine yapmış olduğum rica üzerine Kadının Adı Var platformu içerisinde yerini almış idi. Bugün biz de buna karşılık olarak Tek Hedefimiz Eğitim Derneği'nin üyesi, şerefli bir üyesi olmak kaydına sahip olduk. Bu konuda da teşekkür ediyorum size sevgili başkan.
Sağ olun.
Sağ olun, hayırlı uğurlu olsun.
Kadının Adı Var Derneği'ne bugün yapmış olduğu ziyaretten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Biz de içine giren bir mensubu olarak onlarla birlikte yol yürümenin gururunu yaşayacağız. Dolayısıyla Kadın Adı Var henüz yeni kurulacak olan bir dernek ama daha henüz platform ama yakın zamanda dernekleşecek ve daha dernekleşme sürecine geçmeden birçok safhayı geçmiş durumda.
Platformuz şu an.
Birçok konuda atılım yapmış ve dolayısıyla planı, programı hazır, birçok projesi hazır, alacağı yolu, gidecekleri yolu şu anda belirlemişler. Yani neredeyse yeni kurulma aşamasında olmasına rağmen demin Sayın Başkan'a da söyledim, yolun %75'ini kat etmişler.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla bu anlamda da kendilerini tebrik ediyorum. İnşallah bizler de hem özellikle çocuklar ve kadınlarla ilgili son derece hassas bir derneğiz. Tüm politikalarımızı, yatırımlarımızı bu yönde şekillendiriyoruz. O yüzden Kadının Adı Var Derneği ile de birlikte ortak işbirliği içerisinde çapımızı genişleterek dokunacağımız insan sayısını geliştirerek, çünkü Türkiye'nin 81 ili var ve bu 81 ilde ihtiyacı olan çocuklarımız var, kadınlarımız var. Her yüreğe tek tek dokunmamız lazım. Bu yüzden tek başımıza değil, birleşerek, çoğalarak, dernekler olarak ittifak yaparak Türkiye'mizin yaralarına merhem olmalıyız. Her şeyi devletten beklememeliyiz. Dolayısıyla bu konuda STK'lara çok önem düşüyor. Çok önemli bir görev düşüyor. Bu konudaki hassasiyetinden dolayı da değerli Nurettin Başkan'a tekrardan teşekkür ediyorum. Birlikte alacağımız yol içinde herkesi, özellikle kadınları bu hareketin içerisine katılmaya davet ediyorum. Herkesi saygılarımla selamlıyorum.